Hepimiz zaman zaman baş ağrısı çekeriz. Kurtulmak için de hemen bir ağrı kesiciye sarılırız. Halbuki bu en kötü yöntemdir. Vücudumuzu haplara alıştırmadan önce kullanmamız gereken yöntemler var. Ağrıyan yere göre hastalık belirtileri vardır. Peki ne tür bir baş ağrınız var? Hangisi neyin sebebi? Bu soruların cevabını siz de merak ediyorsanız içeriğimizi sonuna kadar dinlemenize fayda var. Genel olarak 9 tip vardır ve bazılarını bir ilaç almayla ne yazık ki geçiremezsiniz. Bazı baş ağrıları ciddi hastalıkların belirtisi ama bizler bir ağrı kesiciyle bunu tedavi ettiğimizi sanıyoruz. Ama çok büyük bir sağlık sorununun üstünü örttüğümüzün farkında bile değiliz. Bu sebeple size farklı yöntemler göstereceğiz. Öncelikle baş ağrısının nedenleri nedir? İnsanların yaşadığı tüm baş ağrılarının büyük çoğunluğu beynin kendi ürettiği primer, bir başka deyişle birincil baş ağrılarıdır ve tüm baş ağrılarının %90'ını oluşturmaktadır. Baş ağrılarının daha az bir kısmı ise acil tıbbi müdahale gerektirebilen, insan yaşamını tehdit edebilen, beyin tümörleri, beyin damar hastalıkları gibi pek çok duruma bağlı olarak ortaya çıkabilen sekonder yani ikincil baş ağrısıdır. Bu nedenle ister yeni başlamış olsun, ister kronik olsun tüm baş ağrıları hastadan alınan detaylı hastalık öyküsüyle baş ağrısına eşlik eden bulantı, kusma, ışık ses hassasiyeti, kusma gibi belirtiler nörolojik bulgularla ve diğer fiziksel bulgularla birlikte özenle değerlendirilmeli. Ancak böylelikle baş ağrısının nedeni belirlenebilir ve uygun tedaviler uygulanabilir. Evet, baş ağrıları sinyallerinin yaşamı tehdit eden hastalıkların habercisi olabileceği için bu durumlarda zaman kaybetmeden bir nöroloji uzmanına başvurulması gerektiği uyarısında bulunmakta fayda var. İşte o 9 sinyal. Birinci baş ağrısı çeşidi. Çok şiddetli ve ani başlayan baş ağrısı. Kişi hayatında ilk kez çok şiddetli ve yaklaşık bir dakika içinde en yüksek şiddetine ulaşan baş ağrısı tarif ediyorsa subaraknoid kanamadan şüphe ediliyor. Subaraknoid kanama, beyin damar duvarlarındaki anomaliden kaynaklanabilen balonlaşma şeklinde tarif edilebilecek anevrizmaların yırtılması nedeniyle oluşuyor. Baş ağrısı bazı hastalar tarafından başımın içinde bir şey patladı şeklinde de ifade edilmektedir. Yakınması olmayan hastada ani ve şiddetli baş ağrısıyla birlikte bilinç değişiklikleri, uyku hali, bulantı, kusma, ışık hassasiyeti, epilepsi nöbetleri gözlemlenebilir. Hastaların yaklaşık 1/4'ü ilk 24 saat içerisinde kaybedilebiliyor. Bu nedenle hastanın acil olarak hastaneye ulaştırılması önemli.
İkinci baş ağrısı çeşidi, giderek şiddetlenen ve geçmeyen baş ağrısı. Baş ağrısı altta yatan tehlikeli bir hastalık olmaksızın da sık görülmesine rağmen eğer ağrı gittikçe artıyorsa mutlaka önemseyin. Sigara içen ve doğum kontrol hapı kullanan genç bir kadında gittikçe şiddetli artan baş ağrısı, beyin venlerinde pıhtılaşma sonucu oluşan serebral sinüs trombozu gibi hızla tedaviye başlanması gereken bir hastalığın işareti olabilir. Üçüncüsü, hapşırmak, ıkınmak, cinsel aktivite veya eforla ortaya çıkan baş ağrısı. Egzersiz, hapşırmak veya ıkınmak gibi kafa içi basıncının artması nedeniyle baş ağrısı oluşması, kafa içinde yer kaplayan bir oluşum düşündürüyor. Beyin tümörleri, anevrizmalar bu tip baş ağrısına neden olabileceği gibi genç, orta yaş şişman kadınlarda daha sık gözlenen beyin omurilik sıvısının basıncının artmasının neden olduğu hastalıklar da buna neden olabilmektedir. Dördüncü baş ağrısı. Kafa travması sonrası ortaya çıkan baş ağrısı. Özellikle trafik kazaları gibi şiddetli kafa travmalarından sonra kafa kemiklerindeki kırıklar, beyin dokusunda ya da beyin zarları arasında kanamalar oluşturabilir. Daha az sıklıkla beyin zarları arasında sızıntı şeklindeki kanamalar, başlangıçta bulgu vermeyip travmadan günler hatta aylar sonra baş ağrısı ve denge bozukluğu gibi bulgularla ortaya çıkabilir. Beşinci baş ağrısı şekli. Kol ve bacakta uyuşma, güçsüzlük, görme bozukluğu, konuşma güçlüğü gibi nörolojik semptomların eşlik ettiği baş ağrısı. Baş ağrısıyla bu nörolojik işaretlerin görülmesi beyin dokusunda sorun olduğunu bildirmektedir. Evet, bu saydığımız hastalıklara ek olarak örneğin inme hastalarının %10'unda inme öncesinde baş ağrısı görülebilmektedir. Altıncı baş ağrısı şekli. Tedaviye rağmen düzelmeyen baş ağrısı. Kafa içerisinde yer kaplayan lezyonlar, tümör, kafa içi basınç artışı, merkezi sinir sistemi enfeksiyonları gibi beyinde yapısal olarak değişiklik, iritasyon yapan pek çok hastalık dirençli baş ağrısı şeklinde görülebilir. Yedinci baş ağrısı. Baş ağrısının hep aynı bölgede olması. O bölgede yer kaplayan lezyon sonucu ortaya çıkabilmektedir. Baş ağrısının 8. çeşidi. Yüksek ateş, uyku hali, kafa karışıklığı veya vücut döküntüsünün eşlik etmesi. Menenjit beyni çevreleyen zarların, ensefalit ise beyin dokusunun enfeksiyon etkenleriyle oluşan iltihabı hastalığıdır. Bu hastaların hemen tamamında giderek şiddeti artan baş ağrısı görülmektedir. Baş ağrısıyla birlikte yüksek ateş, halsizlik, uyku hali olması mutlaka beynin enfeksiyondan etkilendiğini akla getirmeli. Merkezi sinir sistemi enfeksiyonları da ölümcül olabilen ya da sakatlığa yol açabilen hastalıkları oluşturmaktadır.
Ve 9. çeşit. İleri yaşta yeni başlayan baş ağrısı. Temporal arterit, 50 yaş üstü bireyleri etkileyen tehlikeli bir hastalıktır. Orta veya şiddetli, gittikçe artan baş ağrısına halsizlik, eklem ağrıları, görmede azalma, çiğnerken yorulma gibi semptomlar eşlik edebilir. Erken tedavi edilmemesi kalıcı görme kaybına ve beyin hasarına yol açabilir. Yine ileri yaşlarda ortaya çıkan baş ağrıları, beyin damar hastalıkları ve beyin tümörlerini akla getirmeli. Evet, gelişigüzel alınan ilaçlar hastalığı şiddetlendirebilir. Tehlikeli hastalıkların ortaya çıkardığı baş ağrıları ağrı kesicilere pek fazla yanıt vermez. Yine de bazı ağrılarda geçici düzelme ya da ağrı şiddetini azalma sağlayarak kişinin doktora başvurmasını, dolayısıyla tanı ve tedavisini bir miktar geciktirebilmektedir. Bu diğer önemli tehlike ise beyin kanamalarında örneğin bazı kan sulandırıcı etkiye sahip ilaçların kanamayı şiddetlendirmesi. Dolayısıyla bu tür baş ağrılarında kişilerin kendilerince çözüm arayışına girmek yerine bir an önce doktora başvurmaları önemli. Günümüzdeki modern teknolojik cihazlar sayesinde baş ağrısına yol açan nedenler kolaylıkla tespit edilebilmektedir. Evet, bu tip baş ağrıları yaşıyorsanız derhal bir doktora görünmenizde fayda var. Önemli olan baş ağrısının yöntemini belirlemek ve hangi hastalığa sahip olduğunuzu belirlemek çok ama çok önemli. Başkalarının da istifade edebilmesi için lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı, yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.